Bu kitabı tam dinleyen peygamberin ne hakları olduğunu anlayacak. Ondan sonra da bilmeden tatbik olmaz. Önce anlayacağız, anlatacağız. Sonra da eksik yediklerimiz illaki vardır. Bunları görerek, tespit ederek tamirine yöneleceğiz ve kainatın efendisinin haklarını ödeyip de öleceğiz inşallah. Çünkü Allah'tan sonra en büyük hak kimin hakkıdır? Muhammed Mustafa'nın sallallahu teala aleyhi ve sellem. Evet. Anamızdan babamızdan onun hakkı daha büyüktür. Çünkü anamız babamız ne yaptılar? Bizi dünyaya getirmeye sebep oldular ama cennete gitmemize sebep olamazlar. Dünyaya gelmek hüner midir? E dünyaya gelenin sonu cehennem olacaksa hiç gelmese daha iyidir. Ya leyteni küntü turaba. Niçin kafir keşke toprak olaydım diye toprak olan hayvanlara özenecektir? Demek ki dünyaya getiriliş, geliş aslında nimet değildir. Esas nimet bu fani hayatın sonsuz nimeti kazandırmasına vesile olmasıdır. Eğer biz buradan cennete gidebileceksek ne mutlu bize, iyi ki yaratıldık. Ama biz buradan Allah muhafaza cehenneme düşeceksek keşke yaratılmasaydık. Ama iş işten geçti, şimdi yaratılmış bulunduk, bunu da bize sormadılar. Peki bizim cennete gitmemizin tek sebebi kim olabiliyor? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü o din getirmese, ona Kur'an inmese, o bu kadar hadislerle bize doğrular anlatmasa, helal ne, haram ne bilmesek bizim cennete girmemiz mümkün değil. O zaman anamızın babamızın yapacağı iyilik değil bu bize. Hepsinin hakkından üste geçti. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem hakkı hukuku.